Merve, girişteki, köyün girişindeki e, romorkun içine pusuyorsun. Özellikle senin gözcülüğünü Nazlı yapıyor. Nazlı'nın göz irtibatı koparsa seni duyamayız. Seni duyamazsak orada da alacağımız adamları rahat bir şekilde sahaya dökemeyiz, tamam mı?
İkili sıçrayışlar halinde gideceğiz. İbo ile Caner, siz buddy'siniz. Burak, Özgür buddy. Kübra benimle buddy. Kızlar üçünüz beraber sıçrayacaksınız.
Emre, hemen şu ara yeşillikte bulunan kısma pusuyorsun. Derin bir şekilde, çünkü pistol kullanıyorsun. Yürüyüş mesafesi neler? En az iki üç tane alacağını düşünüyorum.
Birbirimize destek ateşi yapmadan hiçbir şekilde kafamızı, vücudumuzun hiçbir tarafını göstermeden kontrollü bir şekilde sıçrayıp hangarı bulmamız gerekiyor.
Yunus, içeride hacker'ı korumakla sorumlu olan en önemli kişi sensin. Herkes düşerse içeride her konuda sana güveniyor olacağız. İçerideki boruların içerisine çok rahat bir şekilde pusabilirsin. Yatabilirsin, gömülebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok.
İçeriye girişlerde telsiz kontrolü yapıp birbirinize sürekli haber vermeniz gerekiyor.
Takım, hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Bu oyun bizim olacak. Bu oyunu almaktan başka çare varsa da akşamımız olmayacak.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet. Hazır.
O zaman ne yapıyoruz? Bu oyunu alıyoruz. Hadi.
Evet. Ellerinizi koyun ortaya. Topla. Oo! Bir, iki, üç, siyah! Arkadaşlar herkes görev yerlerine dağılıyor. Marş marş, haydi gel Burcu benimle.
Köyde bir hangarda tutulan hacker oyun sonunda kimde kalırsa o tim çok önemli bilgilere ulaşmış olacak. Bu yüzden bu oyun bir sonraki oyunlara etki edebilecek nitelikte.
Görüşte kimse yok.
Oyun başladı.
Çok açık hedef olma.
Yine aynı şekilde arkadan gelebilirler, dikkat edin. Evet evet, sağa sola dikkat edin.
Halil ben. Burak soldan ilerle. Temiz.
Takım tamam değil mi arkadaşlar? Ben de çalıların arkasındayım. En geriden muhafazaya göre öne geçeceğim. Tuğçe, Merve ile irtibatını sakın koparma, çok önemlisin.
Arkadan gidelim mi Caner biz? Herkes değil, herkes değil, herkes değil, herkes oradan değil. Arkadaşlar hepimiz aynı yerden değil.
Tam o uç oradan gidiyor zaten.
Tamam gel buraya gel.
İbo sıçra. Şş. Kızlar bizi takip edin.
Tan timi köyün içine dalmaya başladı ama biraz kontrolsüz ilerliyor gibi görünüyorlar.
Sağ temiz mi? Sağ temiz mi? Dur bekle. Bekle.
Ağaçların arkasına dikkat edin.
Temiz.
Hacker şu an görüntülenen depoda Yunus Emre tarafından korunuyor. Tan timinin bu konumdan haberi yok.
Yunus, ben tam kapıyı görüyorum şu an.
Yani kapıdan geçmeden önce ben göreceğim adamları ama geldiklerine bilerek izin verebilirim. Duruma göre ben sana haber vermeye çalışacağım.
Tamamdır Taylan, senden haber bekliyorum.
Tamam, kontrollü ilerleyin.
Tamam, Burak yanımda.
Fatoş, yol temiz mi?
Karşıya geçiyorum. Sağa dikkat edin. Fatoş, oradan mı gidiyorsun?
Ay, Özgür seni vuracaktım.
Beni duyan var mı? Halil ben.
Duyuyorum. Merkeze aldım. Camideyim. Camideyim. Merkeze aldım.
Anlaşıldı Burak.
Tan timi bina yanları yerine ortadan yürüyerek kendilerini hedef haline getiriyorlar. Tuğçe duvarın arkasında onları bekliyor.
Birileri geliyor. Birileri geliyor. Sesler duydum. Buradan geçiyorlar. Ben Tuğçe. Buradan geçiyorlar. Seslerini duyuyorum. Sen bu tarafa geç. Durağın oraya geç.
Biz çok geniş alıyoruz.
Böyle bayağı geniş alıyoruz ha, dikkat edin.
Tan timi köye dağılmış durumda.
Buse, şurası müsait mi?
Halil orada.
Benim arkamdan geliyorlar. Gördüler beni. Vurulacağım.
Tuğçe Kübra'yı gördü ama ateş etmedi.
Gördüm.
Arkadaşlarına haber verdi. Tuğçe çok önemli bir fırsatı kaçırdı ve konum değiştirdi.
Benim ben. Vurulmadım. Duydunuz mu beni? Vurulmadım. Arkadan geliyorlar.
Hemen önümde, benim on iki önümde. Buse önünde. Bas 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 oraya, bas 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 bas.
Burada arkadaşlar. Evet, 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 evet.
Kübra, Buse, Burcu ve Halil Tuğçe'yi sıkıştırdı. Tuğçe şu an dört kişiyle mücadele ediyor.
Vuruldum. Vuruldum ben Tuğçe.
Tuğçe, Kübra tarafından oyun dışı bırakıldı.
Karşı takımdan bir kişi vuruldu arkadaşlar. Bir
Bilginiz olsun.
Tuğçe burada stratejik bir hata yapmasaydı en az iki kişiyi oyun dışı bırakabilirdi.
Arkadaşlar, işaretlediğiniz yer neresi? Bilgi verir misiniz bize? Tuğçe'yi gözcü olarak bırakmışlar. Geldiğimizi artık biliyorlar. Aralardan sizin.
Tuğçe vuruldu arkadaşlar.
İşaretlendim.
Römorkun içinden çıkan Merve, Özgür'ü oyun dışı bıraktı.
Özgür'ün işaretlendiği yer o tarafta.
Vuruldum. Fatoş vuruldu, tamam.
Merve, Fatoş'u da işaretleyerek takımına önemli bir avantaj kazandırdı. Tan timi artık yedi kişi. Merve römorktan çıkarak stratejik bir hata yapmış gibi görünüyor. Orada en az iki üç kişiyi daha oyun dışı bırakabilirdi.
Abi a-
Pardon. Ya.
Burada olduğumu bilmiyor musunuz abicim?
Merve vuruldun mu?
Emre abi vurdu ya.
Merve arkadaşlarına haber vermeden konum değiştirdiği için onu tehdit olarak algılayan takım arkadaşı Emre tarafından işaretlendi.
Yunus Emre, deponun kapısının önünde biri var. Kapıyı aç vur.
Burak, hacker'ın olduğu deponun tam karşısında ama bunun farkında değil.
Burak, Burak geldi. Burak geldi.
Ambarın önünde Yunus. İçeri girmiyor da Yunus.
Önünde şu an saklanıyor. Rahat ol. Kapıya giriş yapmıyor. Ben sana haber vereceğim.
Burak Burak çıkma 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 çıkma.
Ben Yunus Emre, Taylan, durum nedir?
Burak, Taylan'ın orada olduğunu bilmeden onun olduğu alana girdi.
Vuruldum.
Ve Burak, Taylan tarafından oyun dışı bırakıldı. Siyah tim sekiz, Tan timi altı kişi.
Burak'ı işaretledim, çıktı.
Gizem oyala onları, Gizem oyala onları.
Kübra ve Halil Burcu'yu ateş altına aldı.
Bir kişiyi daha vurdum arkadaşlar, bilginiz olsun.
Oyun ortada ilerliyor. Siyah tim yedi, Tan timi altı kişi.
Kanka biz çok yanlış geldik İbo ya.
Yok yok. <clears throat> Bak cami burada.
Hemen yaşa.
Arkadaşlar, arkadaşlar yer buldunuz mu? Var mı? Ha, aha işte yol. Gel.
Emre abi beni vurdu.
Emre abi
mı ne ya? Beni vurdu ya.
Bana sekti, direkt gelmedi ama çıktım yine de vuruldum.
Kanka iki kişiyi vurdum. Yer değiştiriyorum. Emre abi bana ateş etti bak.
Oha. İnanmıyorum. Bana sekti ama yine de çıktım ben. Riske atmak istemedim.
Ben daha üç kişiyi daha avlayacağım. Emre abi beni vuruyor.
sekti ama Ben riske atmak istemedim, direkt çıktım.
Arkadaşlar ses verin. İbrahim Hoca tam önünde.
Aşil ters taraftan diyorum, Aşil.
Şu anda saklanıyorum ama yardım. Size doğru ulaşmaya çalışacaklar Emre.
Esra İbrahim'le Caner'i buldu. Eğer cesaret edip atağa çıkarsa ikisini de oyun dışı bırakabilir. Caner, Esra'nın arkasından sızarak küçük bir görüş alanından yaptığı ateşle işaretleyerek oyun dışı bıraktı.
İşaretlendim.
Esra üst üste ikinci görev oyununda Caner tarafından oyun dışı bırakıldı. Şu an sayılar eşit, altı altı. İbrahim ve Caner deponun hemen yanındalar. Depoyu keskin nişancı tüfeğiyle kollayan Özhan onları oyun dışı bırakabilir. Özhan doğru bir hamle yaparak Caner'i oyun dışı bıraktı.
Yunus Emre sen de onu alırsın çok rahat. Benden panik oldu.
Özhan'ın yeri deşifre olunca İbrahim atağa geçti ve Özhan'ın arkasından dolaşmaya çalışıyor. Özhan'la İbrahim sivillerin olduğu yerde çatışmaya girdiler. Bu kurallara aykırı.
Kübra, göremiyorum neredesin?
Solunda.
Oradalar değil mi? Tamam.
Yine saklanmışlar.
Gizem. Gizem. Gizem bana bak. Arkandaki araya çok iyi bak.
Oradayım.
Fatoş, Halil, Buse ve Gizem depoya çok yakınlar. Halil ve Kübra'nın olduğu yerin hemen ardında Taylan onları bekliyor. Nazlı saklandığı yerden Kübra ve Buse'yi oyun dışı bırakarak takımına avantaj sağlayabilir.
Vuruldum.
Vuruldum. Vuruldum. Abi vuruldum. Vuruldum dört.
Emre de Gizem'in arkasından sızarak oyun dışı bıraktı. Siyah tim sonuca çok yakın.
Gizem'le Kübra'yı işaretledim Taylan.
Ah! Çok acıttı be.
Halil Nazlı'yı işaretledi. Şu anda oyunda siyahlardan dört kişiye karşılık Tan timinden yalnızca Halil var.
Yunus geldi, Yunus geldi, Yunus geldi, Yunus geldi.
Halil, hacker'ın depoda olduğunu fark etti. Halil'in kazanmak için en büyük şansı içeri girerek Yunus Emre'yi işaretlemek. Taylan yan taraftan Halil'i görüş alanına aldı. Hata yapmazsa geçen oyundaki gibi takımına galibiyeti getirecek.
Ya lanet olsun ya.
Ve Halil çok yaklaşmışken sağ tarafından gelen Taylan'ın onu işaretlemesiyle oyun dışı kaldı. Kazanan siyah tim oldu.
Yürü koluna. Oyun bitti. Toplan koş! Hızlan! Toplan koş! Hızlan! Hızlan hızlan! Arkaya abi. Abi arkaya arkaya. Hızlan! Arkaya koru. Bin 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 bin. Hızlan! Bin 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 bin. Bin bin bin.